Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey videosu çekeceğiz. Yani darbuka askısı nasıl yapılır? Evde yapılır. Anneciğim çekilebilir misin? Video çekiyorum. Hemen gösterelim. Video bitmeden. Arkadaşlar, bir tane böyle darbukanız olması lazım ama bakın buna dikkat edin. Böyle bir darbukanız olması lazım. Şöyle. Benim gerçek darbukam yani diyemem. Bunu diyemem. Ama benim gerçekten darbukam bu. Bir tane sulu kaskası olması lazım. Böyle olanlar var ya. Bundan olması lazım. Bekleyin.
Bundan sonra hep beraberiz.
Arkadaşlar, bir makasa bir de şu somuna ihtiyacımız var. Anne çekilin.
Bismillahirrahmanirrahim. Nefret ediyorum ama üzüldüm. Bebeğim olmuş peki? Soramadım ki. Adam çok kötü ya.
Birinci şöyle bir delik olması lazım.
Normal abi.
Babama iğne yapıyorlar şimdi.
Gösteremiyorum. Şöyle bir delik darbukada. Ben yaptırdım.
Hastaneye götürmemiz gerekiyor. İstemedik.
Olsun abi. Biz başında bekleyelim.
O delikten geçirip bunu güzelce bağlıyorsunuz.
Kendine gelince de zorla hastaneye götürelim. Allah korusun tekrardan bir kalp krizi falan geçirir.
Güzelce. Bakın geçmiyor. Alıyorsunuz. Bir tane şuradan bunu herhangi bir vidayı çıkarıyorsunuz. Yani ama aynı yerde olması lazım. Bu delik burada.
Ne oluyor?
Bu deliğin hemen karşısında olması lazım bir de. Vidayı çıkardınız. Şu şey var ya. Şuradan deldiniz. Vidayı oradan soktunuz.
Vefat etmiş amca.
Sonra buraya koydunuz. Çevirdiniz. Sıktınız.
Ne diyorsun sen?
Oluyor.
Nasıl olmuş? Babamın yanına dönelim.
Heh, geldim.
Ege kızacak insan.
Ben de biraz
Ege.
Bence oluyor. Güzel.
Gencecik doğdu. Çok, çok gençti. Biz anneanneme nasıl